Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma da hoş geldiniz. Bugün sizinle akşam menüsü yapalım istiyorum. Aslında bu menüyü aşırı seviyoruz Caner'le ikimiz ve misafirim geldiğinde daha çok yapıyorum. Tam bir misafir menüsü, öyle söyleyeyim. İsterseniz yapmaya başlayalım. Caner'in de canı çekti bugün. Misafirimiz falan yok ama kendimize yapacağız. İlk önce patates püresiyle başlayacağız. Benim patates pürem diğerlerinden birazcık daha farklı oluyor. Çünkü ben baharatını bir tık daha değiştiriyorum. Patateslerimi alayım. Nana. Şöyle içerisinden bir de şey dediler bana, hani filizlenmiş soğan patates yenmez dediler de ne yapayım şimdi, çöpe mi atayım ben bunları? Hemen de filizleniyorlar. 4 tane yapsak yeter. 2 tanesi ufak, hatta 5 tane yapalım. Yarına da kalsın, güzel oluyor. Şimdi sizi aşağı doğru indiriyorum. Bunları güzelce soyacağız ve doğrayacağız. Bu menüyü de özellikle neden çekmek istedim biliyor musunuz? Normalde bugün üst katımın temizliğini falan yapacaktık ama ben 3 günden beri spor yaptığımdan dolayı çok kötü bacaklarım ağrıyor. O yüzden temizlik yapmaya mecalim yok. Sonra dedim ki bitenler videosu çekeyim, onu da bundan sonra çekeceğim. İlk hangisini atarım bilmiyorum ama lafı sürekli değiştirmekle meşgulüm şu an. Akşam benim gibi ne yemek yapacağım derdi olanlar için bir menü çıkartayım istedim. Bir de ben böyle hani menülere falan bakıyorum işte internetten. Yemek tariflerine falan bakıyorum. Şimdi herkes farklı farklı tarif veriyor ve ilk yaptığınızda damak zevkinize uymadıktan sonra kendiniz bir şeyler ekleyip değiştirebiliyorsunuz. Ama o ilk seferinde genelde uymuyor damak zevkinize. Ben de böyle değiştire değiştire, uyarlaya uyarlaya kendime bir misafir menüsü. Bizim için özel bir menü. Yani mesela yakın zamanla Caner'le benim yıl dönümümüz de geliyor. Caner'in doğum günü falan da geliyor. Büyük ihtimal evde oluruz. Bir yere çıkıp gezemeyiz. O zaman falan da böyle yapacağım güzel bir menü bu. Birçoğunuzun yerken zevk aldığı nadir yemekler vardır. İşte bizimkisi bu. Askerde patates soyan çavuşa döndüm. Gerçi çavuşlar soymuyordu galiba. Ben şu aralar yediğime içtiğime biraz dikkat etmeye çalışıyorum. Bakmayın şimdi bunları yiyeceğim ama dozuna dikkat ederek yiyeceğim. 3-4 günden beri falan yürüyüş yapıyorum. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Bayağı içler acısıyım yani.
Yapma ya.
Değil mi? Git de bir video çekeyim rahat rahat yürü ya. Caner'in hammallığına bakın. İnşaatçı bak, eldivenlere bak. Gel buraya, zoomlayacağım. Nasıl? Maraba. <laughs> Ters içinde kalmış. <laughs> Kıyamam. Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hani demiştik ya biz bu ayrı video yapacağım da söyleyeyim ilk önce.
Onu ayrı video yaparsın ya.
Bizim terasa dedik ya böyle salıncak tarzı ya da puf tarzı bir şey yaparız diye. Caner de böyle tahtalardan falan Koltuk gibi şeyler yapacak, L koltuk. Onun üzerine de internette sünger buldum koltukların üzerine. Bizim bu yandaki komşu da yaptı geçen gün. Zaten tahtadan dedim.
Masadan mı dedin sen? Palet palet onlar.
Ha, palet de. Kızlar paleti ne bilsin Caner.
Palet koltuk takımı diye geçiyor ama onlar.
Ama palet deyince benim aklıma direkt ayağa takılan geliyor.
Hayır canım, olur mu? Onun cinsi o, öyle biliyor herkes.
Tamam, palet koltuk takımıymış. Düzeltiyorum, pardon. Ayağa takılan paletten değil. <laughs> Ondan yapacak işte. Zaten fotoğrafını da buraya koyarım size ama onun için de ekstra video çekeceğim yaparken. Şimdi hava birazcık yağışlı. Bir de yeni geldi paletler. Caner onları yukarı doğru çıkartmaya çalışıyor. Yaptığım zaman dediğim gibi yeni bir video başlatacağım. Azıcık aşağı inin bakayım. Bunları yıkayacağım. Burada haşlanıyorlar. Burada etim var. Şimdi bu eti tenceremin içine önce alacağım. Bundan da vazgeçtim çünkü bu yapışabilir diye. Şunda karar kıldım. Böyle bir tavamı alıyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Ben et yapmasını gram bilmeyen bir insanın beceremediğime inanıyordum. Şimdiye kadar doğru düzgün hiç et yapmıyordum. Şu son 3-4 seferden beri bu et soteyi yapıyorum ve çok beğendim. Gerçekten de güzel oluyor. Yumuş yumuş oluyor. O yüzden de size bir tarifini vereyim dedim. İsteyen olursa yapsın. İster iftara ister misafir menüsüne. Etlerimi tavanın içerisine bir güzel alıyorum. Ama biz jelatinli seviyoruz böyle. Kağıtlı yemeğe bayılırız biz. <laughs> Şundan ayırdım. Şimdi çok fazla karıştırmayacağım ama dağıtayım birbirinden ayrılsınlar diye. Böyle minik minik hareketlerle. Sonrasında kapağını kapatıyorum. En yüksek ateşimde sularını salana kadar kaynatmaya başlıyorum. Böyle hafif hafif de renkleri değişecek. Bu etin rengi değişene kadar gelin biz de malzemelerini yapalım. Zaten bir tane domates, bir kapya biber, bir yeşil biber, bir de soğan doğrayacağım. İçerisinde çok güzel lezzet veriyor. Onun haricinde zaten ev yapımı kaynışımın yapıp gönderdiği şöyle bir salçam var. Bunun içine tereyağı, sarımsak falan da katılıyor. Çok güzel. Birazdan onları da yapacağız ama önce dediğim gibi bu etin malzemelerini doğramaya başlayalım.
Şöyle zaten minik minik etlerin renginin değişimini göreceksiniz hemen. Başladılar suyunu da salmaya. Bunu yalnızca taşırmamaya dikkat etmeniz gerekiyormuş. Birazdan zaten komple şu kahverengi rengini salacak. Ondan sonra da karıştıracağız. Patates pürem iyice coştu. Buraya da diğer malzemelerimi ayarladım. En son yine bu menüyü yaptım. İşte 2 hafta falan oluyor galiba. Caner tutturdu tuzlu yapmışsın. Diyorum ki tuzlu değil, karabiberle acı toz biber kattım. O sana tuz gibi geliyor diyorum. Normalde çok az yok kadar bir tuz attım. Hayır diyor, tuzlu da tuzlu. O yüzden bugün fazla karabiber, acı toz biber atmayacağım. Bir minik sadece tatlandırması için atacağım. Bir daha da bana tuzlu tuzlu diyemesin diye. Şimdi sulanmaya başladı. Kapağını açıyorum. Şöyle bir minik karıştırıyorum. Biraz altını kısıyorum. Karıştırdıktan sonra da tekrardan kapağını kapatıyorum. Ve şu suyunu içine çekip yumuşamasını bekliyorum. Kurban bayramı gibi kokuyor mutfak. <laughs> Bu arada ben sizinle birlikte yemek yapmaktan çok keyif alıyorum. Umarım siz de beni izlemekten keyif alıyorsunuz. Dilerseniz bu şekilde videoları böyle çok çok yapabilirim. İşte akşam yemeği olabilir, kahvaltı yapabiliriz, öğle yemeğinde farklı şeyler yapabiliriz. Ya da işte çay keyfi, aparatifler falan filan değişik şeyler araştırırım. Ben de sizinle birlikte yaparım isterseniz. Eğlenceli oluyor bence. Bir de ben böyle detay almasını çok seviyorum. Videonun içinde de fark edeceksiniz işte yakından etleri, domatesleri falan filan alıp böyle daha değişik bir şekilde sunum yapmayı falan. Çok iyi yemek yapıyor muyum diye sorarsanız hayır, çok iyi yemek yapmıyorum ama en azından öğreniyorum. Birlikte öğrenelim istiyorum. Çünkü beni öğrenci arkadaşlarım da izliyor. Yeni evlenen, yemek yapmasını bilmeyen insanlar da izliyor. Ben sizinle birlikte, siz de benimle birlikte öğrenin istiyorum. Çünkü yemek yani kendiniz için yapmanız gereken, öğrenmeniz gereken bir şey aslında baktığınız zaman bu. Hayatınız boyunca makarna yemeyi planlamıyorsunuz. <laughs> Patates pürem olmuş. Bir süzeceğiz ilk önce suyunu. Aynı anda iki iş, iki yemek yapmak kadar <laughs> zor bir şey yok. Cıvık ya da daha tok tok olmasını istiyorsanız süt miktarını değiştirebilirsiniz ama en fazla bir bardak su koymaya çalışın. Benim böyle kahve yanına kullandığım minik bir bardağım var. Onun şöyle şu kadarını falan süt koyup tencerenin içerisine döküyorum. Sonracıma birazcık karabiber. Çok koymayacağım, Caner sonra acı diyor. Birazcık kajun. Bunu ben patates kızartmalarımda kullanıyorum. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden patatese tekrardan dökeceğim. Ha püresi kızartması çünkü fark etmez. Bir çay kaşığı kadar tuz. Eminim buna daha da ekleme yapacağız ama şimdilik bu kadar yeter. Caner sonra tuzlu diye anırıyor. Son olarak birazcık da tereyağı koyacağım.
Şu kadar yeterli olur. Şimdi tekrardan geliyoruz etlere. Bıs bıs yapamıyoruz çünkü etler suyunu çekiyor. Ne haber kanka?
İyi ki sende ne var?
Ben de iyi. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağımızdan koyuyoruz. Birazcık sıvı yağ. 4-5 yemek kaşığı falan. 1-2 diş sarımsak. Benim şöyle sarımsağım var. Cam şişenin içerisinde hiç uğraşmıyorum. Ondan şöyle bir yarım çay kaşığı sarımsak da koyuyorum. O da 2-3 dişe falan tekabül ediyor. Altını açıyoruz yükseğe yine. Ve bunları bir güzel kavurmaya başlıyorum. Süper bir açı buldum yine. Muhteşem. Şimdi etimi üf. Ben birazcık daha beklettim de suyunu, tereyağlı suyunu iyice çeksin diye üzerine soğanlarımı döküyorum. Arkasından doğradığım biberleri de döküyorum. Siz isterseniz kapya doğramaya da bilirsiniz. Bu birazcık daha dediğim gibi damak zevkine göre değişiyor. Tekrardan altını açtım. Bir güzel şöyle kavuruyorum. Altını tekrardan kıstım. Kapağını kapattım. Bu biberlerin, soğanların birbirine böyle yumuşamasını geçmesi için 10 dakika boyunca da böyle kaynatıyoruz. O 10 dakika içerisinde de gelin bakalım püremizi yapalım artık. Zaten az önce malzemelerimizin hepsini kattık. Ne bu bız bız işlemi? Hadi gelin yapalım. Hallettik. Hemen bunu da çıkartalım. Bu arada benim tencerelerimi, bu blender setlerimi, işte tabağımı, çanağımı merak eden, çeyiz yapan kızçeler oluyor. Bunun için aslında ayrıca bir video çekmiştim ama kullandığım her şeye çok memnunum bu arada hepsinden. Aşağıya linkleyeceğim. Dediğim gibi çeyiz yapmak isteyen ya da kırılan eden tenceresi kötü olan yenilemek isteyenler varsa mutlaka aşağı açıklamalar kısmına sabitlediğim yorumumdan linklere baksınlar. Bir yandan da israf olmasın diye şu içini temizliyorum da. Caner böyle kıvamlı seviyor. Yani az sütlü seviyor. Ben de biraz fazla cıvık seviyorum. Yani çok cıvık olmasın ama tam bu kıvamda olsun. O yüzden çok anlaşamıyoruz onunla. <laughs> Ama kim yemeği yapıyor ben. O yüzden benim sevdiğim gibi oluyor. Kabağımızı kapatalım. Üşümesin. Bunu da tekrardan ocağın üstüne alalım. Şimdi buraları temizleme sırası. Kullanmayacağımız ne varsa kaldırıyoruz. Bunu kullanacağız. Bunlarla işimiz bitti.
Bitti mi? Hayır, bitmedi. Şimdi püre yaptık. Et yemeği yaptık. Bunun yanına ne yakışır? Pirinç pilavı. <laughs> Hadi gelin şimdi 2 dakika pirinç pilavı da yapacağız. Yalnız tek bir sorunum var. Kullandığım tavanın kapağı yok. O yüzden tencere, yani pilav tenceremin kapağını bunda kullanıyorum. Bununla bir şey yaptığım zaman bu kel kalıyor. Bununla bir şey yaptığım zaman da bu kel kalıyor. Önce et yemeğimin pişmesini bekleyelim. Ondan sonra pirinci hallederiz ama sıcak su yapıp pirinci suda bekleteceğiz en az 15 dakika. 10 dakikadan sonra kapağımı açıyorum. Zaten görüntüsü bayağı iyi. Şöyle bir kere karıştırıyorum. Zaten biberler, soğanlar falan birbirine geçmiş görüyorsunuz. Etin rengi bile birazcık daha iyi olmuş. Altını tekrar açıyorum. Bu sefer doğradığım domatesi içerisine atıyorum. Yine yüksek ateşte bir kere karıştırıyorum. Bu arada ben bir tane domates doğradım. Eğer siz daha çok doğramak isterseniz, daha sulu olsun derseniz 2-3 tane daha doğrayabilirsiniz. Yine şöyle domatesleri bir sıcak yapayım. Soğuk kalmasınlar çünkü şimdi kapağını kapatacağız. Yine kısığa alacağız. 5 dakikada domateslerin yumuşamasını bekleyeceğiz. Hadi kapatalım. Altında tekrar kıstık. Yoruldum ben. <laughs> Yok, benden yemek kanalı falan olmazmış. Olmaz. Tamam, bir 5 dakikayı daha atlattık. Şimdi içerisine ne koyuyoruz biliyor musunuz? Altını yine birazcık açıp şey oldum ama DJ aç kapa aç kapa. Yine siz koymayabilirsiniz ama ben koyuyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar salça. Birazcık karabiber, birazcık tuz, kekik. Şöyle elimle ufaladım. Karıştırıyorum. Ve artık daha da bir şey katmayacağım. Sotemin sonuna geliyoruz. Bunun bir de dinlenmesi gerekiyormuş. Yani bir 10-15 dakika falan kapağı kapalı bir şekilde dinlendikten sonra daha çok lezzetli oluyormuş. Ben de yaptığım zaman hep dinlendiriyorum artık. Ve son. Hadi gelin yakından bakın yemişime. Pilav tenceremin kapağını kurtardım. Onun yerine şu pankekimin tavasının üstüne koydum tavamın. Zeka. Tenceremin içerisine her şeyi tereyağlı yaptım ama yapacak bir şey yok, lezzet veriyor. Şöyle birazcık tereyağı. Her gün yediğimiz bir şey olmadığı için artık arada kaynıyor. Birazcık sıvı yağ koydum. Bende şöyle bir alet var. Onun da linkini koyarım. Pirinçlerinizi çok güzel bir şekilde süzüyor. Şunun suyunu buna süzüp geliyorum.
Yine kızacağınız bir şey yaptım. Tavuk bulyonlu su. <laughs> Şimdi içine 3 tane de bundan katıyorum. Pilavımız da pişti. Şimdi şuna da bir havlu kağıt sereceğim. Kapağını kapatacağım. Bir 10 dakikada bunu dinlendireceğim. Ve bu gecelik mamalarımız hazır. Ama sizi bırakır mıyım? Bu kadar uğraşmışken bir sunum tabağı patlatayım mı? Hadi patlatayım. Kim bana öğrenci evi yemeği yapıyorsun dedi ha? Hanginiz bana yemek yapamıyorsun dedi? <laughs> Bundan sonra var ya evde dana çevireceğim. Patlıcan kebapları. Mantı açacağım evde. Görürsünüz siz. Umarım güzel olmuştur yemeklerimiz. Bakalım. Caner gurmem tatsın. Ben de size bir tabak hazırlayayım. Ama öncesinde dediğim gibi şu birazcık dinlensin. Etim dinlenmiştir. Püremi de bir kere ısıtırım. Sonra güzel bir tabak yapalım. Ya maydanoz bile koyayım süsleyeyim diye minicik ayırdım. Daha ne yapabilirim ki öğrenci yemeği olmasın diye uğraşayım ha? Kankacığım. Koş. Koş. Burada mı yiyelim?
Burada yiyeceğiz diye ben sehpayı çektim.
Burada yiyelim. Hı.
Oo.
<laughs> Sunum reis.
Bu senin tabağın mı?
Yok senin tabağını.
He.
<laughs> Benim tabağımda küçücük pilav var. <laughs> Büyüyünce pilav olacak benimki. İçeceklerimizi de götürüyoruz. Lambamızı kapatalım. Gurme Caner'e soralım bakalım nasıl olmuş. Film de açtı bir yandan. Bayağı güzel bir gece oluyor.
Şimdi
O ağızda dağılışı, o dilinde gış gış oluşu. Gerçek mi?
anlayamazsın.
Gerçek mi sahi? <laughs> Koltuğa geldi sandım. <laughs> Öyle bir attın ki ağzını.
Bak.
Hı.
Mük.
Yalan mı söylüyorsun, gerçek mi?
Yemin ediyorum lan.
Valla.
Vallahi bak.
Aa, bak.
Mük.
<laughs> Afiyet olsun yengem, mutlu oldum be. Oo.
Şimdi sıra püremizde.
Patates püresi. Az tuzlu yaptım ama içine kajun da koydum birazcık.
İlginç bir tat.
<laughs> Değişik bir tat. Çünkü patates kızartması yerine patates püresine de kajun konulabilir gibi düşündüm.
Çok mantıklı. Doğru karıyla evlenmiş. Video açık mı?
Hadi yesin rahat be. Bir de pirinç pilavının tadını orada, onu da söyle bari.
Dur, etten şey yapamadım kendime bak.
Bak <laughs> ayıramadı etten.
Pilav. Standart Büşra Pektaş pilavı.
<laughs> Ay, farklı bir şey yok. Ete devam.
Salata. Hazır kokuyor.
<laughs> Ellerimle yaptım. Nasıl hazır kokuyor? <laughs> Bir de neyle aldım kavanozun içinden biliyor musun? Şekerlik var ya, küp şekerlik koymak için. <laughs> Cımbız gibi. Ondan. Tamam hadi artık rahat bırakalım seni.
Kapat da doğa yanıma döneyim.
Tamam, hayvan gibi ye şimdi. Biz filmimizi izliyoruz. O zaman bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorum bırakmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hadi öptüm de. <laughs> Caner çok mutlu. Hadi rahat bırakalım.